Burası şöyle yüzde seksen yetmiş falan Cumhuriyetçi burası, Trumpçı. O yüzden burası şu an böyle bembeyaz. altmışların yetmişlerin Amerika'sı yani, öyle söyleyeyim. Herkes beyaz. Sadece Amerikan müzikleri var. Ee, öyle hip hopmuş falan, işte Latinceymiş falan öyle müzikler yok burada. Tamamı tam Amerikan. Şöyle göstereyim biraz. Tekneyle bu kanaldan geliniyor. Arkasından tekne işte bu restoran iskelesine bağlanıyor ve çıkılıp, ama şu an fazla bir tekne yok nedense. Herhalde artık spring break bitmek üzere olduğu için
Yani büyük ihtimalle şu an insanlar tatillerini yapıp da dönüyorlar. O yüzden
dönüyorlar. Bizim şey de site de bayağı boşaldı farkındaysam.
şeyler çok tatlı ya, böyle şey sahil sahil aynen.
Tam balıkçı kulübesi işte. Hele baba. Senin pulunu sevsinler.
Ağzında böyle.
Tam bir balıkçı kasabası.
Şimdi arabanın yağ göstergesi sinyal verdi. Sonra biz de Honda benim arabam. Honda normal servisine götürdük. Ön ve arka tekerleklerin arkasını çevir, e, yerini değiştirdiler.
Yeni değiştirdi.
Sonra yağı da değiştirdiler tabii. Sonra bizden yüz dolar aldılar. Şimdi arkadaşım bana yazdı ki niye oraya götürdün? Normalde otuz dolarmış dışarıda ve e, tekerlekleri bedavaya çeviriyorlarmış.
<laughs>
Neyse. En azından öğrenmiş oldum. Bir dahakine
Ama buradaki bizim tercih sebebimiz neydi? Arabayı belki satacağız.
tabii biz arabayı satacağımız için.
Abi satacağım zaman servis kaydı gözüksün. Çünkü o zaman biraz daha güven kazanıyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Sinem direkt Türklük yapmış.
<laughs> Sinem, Sinem ve Eri'ye buradan selamlar.
<laughs>
<laughs> Burası böyle bir Balkan market.
Şurası Balkan Market. Arnavut kadın adı Alma, Elma. Erkeğin adını bilmiyorum ama çok tatlı bir karı koca. Ne zaman girsek burada Sırplar falan, Romanyalılar falan oluyor. Hep bir muhabbet ediyoruz. Bakalım bu sefer.
Türk ürünleri satıyorlar. Her şey var yani. Balkan tarafında.
Evet, her türlü, her türlü ürün var burada. Ee, bakalım. Şimdi biz buraya içli köfte almaya geldik.
<laughs> Güven düzeyi had safhada karantina yapıyorum. Ee, şey burada. Baklava var. Bir baklava alayım. Bizim bebe baklavayı seviyor.
<laughs> Baklava da şu.
Bizim bebe dediğim Rodik. Cevizli mi alalım, fıstıklı mı alalım? Bence fıstıklı alalım.
Şey fıstıklı tabii ki. Baklava dedin fıstıklı olur.
Fıstıklı olur. Ceviz nereden çıktı? Tamam. Burada şey falan da vardı. Ee, Uludağ, bak Uludağ gazoz var. Ondan sonra börek.
Her şey var ya.
Tabii Balkan market olduğu için mesela börek diyorlar. Ee, bakalım içli köfte burada. Hani gerçekten burada bu dükkan sayesinde eksikliğini hissetmiyoruz.
İnegöl köfte falan var.
İnegöl köfte.
Ama biraz fiyatları pahalı tabii normale göre.
Haliyle.
<laughs>
Ondan sonra mesela ne var içli olabilecek? Ülker Bebe. En sevdiğim bisküvilerden. Şey, sucuklar falan var burada. Tabii sucukların çoğu normalde Amerika'da hepsi şey oluyor.
Sucuk alsak mı?
Made in, Made in U S A oluyor. Yani markası Türk olsa bile mesela Apikoğlu U S Inspected and bakalım bir saniye.
Şöyle. dokuz dolar.
Evet. Kaç tane var içinde?
beş tane. Yok ne beş be?
Dört tanesi dokuz dolar.
dört tane.
Sıcak dükkanda yine.
Ya şu an öyle kasayı bıraktı.
Müşterisinin arabasına ka- kadın biraz alışveriş yapmış.
Müşterisine yardım etmeye gitti.
Arabasına kutuyu koymaya gitti. Bizi bıraktı. Birazdan döneceğim dedi.
<laughs> Bunlar da aldığım şeyler.
<laughs>
Bugün bir arkadaşımızın evine gidiyoruz. Çocuk Kübalı, eşi var falan. Bizi yemeğe,
Benim eski, eski şirketteki arkadaşlara toplanıyoruz şu anda.
bizi yemeğe çağırdı. O yüzden biz ona rakı götürüyoruz. Ve çiğ köfte götürüyoruz.
Rakı ve çiğ köfte ve baklava.
Biz tam bir Türk'üz. <laughs>
<laughs> Çocuk da Kübalı ama e, Türk yemeklerinin hayranı. En büyük hayallerinden bir tanesi Türkiye'ye gelip e, yemeklerden yemek. İnşallah bir gün gelecek Kübalı. Rodik.
Burası böyle kocaman, her türlü içkinin satıldığı, alkolün satıldığı bir mekan.
Evet, alkol dükkanı.
Burada her şey var. Türk rakısı. Ne tarafta acaba?
Neredeydi acaba? Biliyor musun?
Şeydeydi.
Hı?
Sol taraftaydı diye hatırlıyorum.
Öyle mi?
Ay, çok güzel likörler var ama.
No, I can't. Would you like to try?
No, thank you.
I'm not an alcohol guy, so. <laughs>
<laughs>
Well, you know, kind of the wrong place.
Yeah, but you know.
Especially here in this aisle, like, oh, this is where you try everything and
Yeah.
Yeah, nice.
Yeah. Yeah, you want to buy a present for our friend. <laughs> Thank you so much.
<laughs> Thank you.
Have a good day.
Şimdi rakı bulamadık. O yüzden ne aldık?
Lübnan.
Lübnan göstersene.
Lübnan rakısı. Helal, helal rakı.
<laughs> Helal rakı.
Bunu, bir, bunun fotoğrafını çekip bana gönderirsen seni Mehmet'e göndereceğim.
What you doing to me?
Quarter mile.
Ben daha izole bir yer bekliyorum. O kadar izole bir yer değilmiş.
Evet, evleri burası.
Burası mı? yirmi iki kırk.
<laughs> Çiğ köfteyi biz getirdik.
Sadece o kısımda
<laughs> Sadece o bizim.
ay güneşin önünden geçiyor şu an. Şimdi güneş çok direkt o ama güzel gibi oldu güneş. Bence.
<laughs> E şu an güneş tutuluyor. Aa, buradan da gözüküyor mu? Gözükmez. <laughs> E şu an güneş tutuluyor. Ve biz de bu L C D kırılan ekranımızla bakmaya çalışıyoruz.
üç D printer L C D ekranı.
üç D printer L C D ekranı. Bir göstersene şuradan. Tekrar. Şöyle bir şey. Ay ne kadar belli oluyor. Dur sallama.
Hayır, hayır, dönüyor ışıklar onu, o yüzden.
O da evet böyle gözüküyor şu an. Birazcık ilerlemiş.
Çevireyim mi?
Biraz şu an tam Avrupa gibi değil mi? Hava da çok güzel.
Çok Avrupa şu anda. Şu an harika ya.
Espressomuzu da içtik.
Aynen öyle.
Amerika'da e, ne? Yol kenarı
Ya Amerika'da kafe yok derler. Gelsinler Naples'te görsünler kafe var mıymış yok muymuş.
kafe yok. <laughs> Amerika'da yol kenarı kafe yok diyenlere gelsin. Ve buranın adı Gelato Co.
Gelato, gelato çok ünlü.
Mutlaka gelin. Özellikle fıstıklı
Dondurması güzel.
dondurması efsane. Cybertruck gördük yolda.
<laughs>
Yani yolda gidiyorduk aslında. Sonra karşı şeritte varmış. U döndü Ayberk. Çünkü hiç Cyber Bentley mağazasında.
Karşı şeritteki Bentley mağazası.
Çünkü hiç Cybertruck görmemiş. Ben görmüştüm trafikte geçen gün. <laughs> Neyse ondan sonra gittik bayağı bir içini dışını inceledik. Ne kadardı? iki yüz beş bin dolar değil mi?
iki yüz beş ama özel bir versiyon.
Ama böyle özel bir versiyon yani şey değil. Normal Cybertruck değil, böyle rengi falan kahverengi. Bayağı değişik yani. Hani uzay mekiği gibi geliyordu ama şu anda böyle yavaş yavaş böyle gözüm bir alışmaya başladı.
Çok güzel tasarım.
Emin değilim ama sevip sevmediğime hala emin değilim. Yani sen bayağı seviyorsun.
Ben, ben bir alıp binersem onu, hani içine binersem bence çok seveceksin.
<laughs>
Ga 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 böyle.
Evet. Ama yani bir araba gibi değil, anlatabiliyor muyum? Böyle bir çok net hatları var yani.
Evet.
Bir kız arabası değil. Kamyonet sonuçta mantıken baktığında aslında çok bir şey beklemek lazım.
<laughs>
Hani bir <laughs> estetik beklemek lazım.
Çok bir şey beklememek lazım.
Neyse savaşa gideriz artık.
<laughs>
Kurşun falan geçirmediği için. Yani
Bu arada ga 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 diyorum ama ga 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 gitmiyor tabii çünkü elektrikli.
araba, arabanın sesi yok. Yani araba araba sessiz gidiyor.
Araba sessiz gidiyor tabii.
<laughs> Gar gar gar. Tam motorla karıştırdım.
Bu arada direksiyonunda onun mesela e, direksiyon mekanik değil, direksiyon direkt elektronik. Yani, yani direksiyon sesi bile yok.
Hmm, evet bir de öyle bir şey var.
Yani Cybertruck alırsak arkaya aslında yatak matak atılır ya.
<laughs> üç D printer koyarız arkasına.
üç D printer gezici, gezici surgical guide'çılar oluruz. Güzel olur aslında.
Çok güzel ya.
Ofis mofis tutmaya gerek kalmaz yani.
Bunlar.
Çok güzel ya şöyle evler.
Maserati'ler, Aston Martin'ler.
Ama mesela bizim merak ettiğimiz konu şu ki burada kaç kişi kalıyorlar? <laughs> Bu evler büyük.
Bir tane Mercedes. Burada bir tane daha Corvette. Yani burada arka arkaya üç dört tane Corvette görmek mümkün.
Bu da bir ev deyip <laughs> içeride insanlar varmış peki.
Evet, burası ev. Bir tane daha Corvette. Evet, yani buradaki şu jipler mipler bunlar tabii.
Yalnız gün batımı rengi turuncu verince daha bir güzel gözüküyor değil mi?
Yine bir güzel sanki.
Burada bir ev var, işte bu. Şimdi şu ev ne yapıyormuş biliyor musunuz?
İşte bu.
Bu adam önü bayağı boş ya. Spor arabalarını burada sergiliyormuş önünde. İnsanlar gelip fotoğraf çekinsin, Instagram'a koysun ve benzeri gibi nedenler yüzünden. Allah arttırsın diyelim. Var ya hani gidiyorlar arabalara işte aa arabanı çok sevdim ne iş yapıyorsun falan diye.
Ha, ne iş yapıyorsun?
Instagram'dan öyle bir sayfa açmayı düşünüyorum. <laughs> Ama paylaşım için değil, sadece gerçekten ne yaptıklarını merak ettiğim için.
<laughs> Gerçekten. Bu evlerde oturanlara da sormak lazım.
Ya da evlere.
Baba ne iş yapıyorsun sen?
Evet. Ne iş yapıyorsun? Bu kadar insan ne iş yapıyor burada? Bak şu ne yapıyor ya?
Ki burası küçücük bir yer.
Bak şimdi şurada yürüyüş yapıyoruz. Hiçbir koruması yok, tamam mı? Böyle evine şuradan giriyorsun. İçeri görüyorsun falan.
Evet, bu, bu evin sahibi ne yapıyor? Şeyin dibinde, yani beşinci caddenin üzerinde ve sahilin dibinde bir ev.
Bir sorsak mı?
Allah bilir Hoffman falandır bu işte.
Ben tamam büyük ama daha büyükleri var yani çok çok daha büyükleri var burada.
Evet. Yani evlerin güzelliği üstüne basıyor.
O yüzden
Güzel ev, daha güzel ev, daha güzel ev. Bir süre sonra artık göremez hale geliyorsun.
evet, şu an karşıya geçmemiz lazım.
Adam bize yol verdi.
<laughs>
O da bize yol verdi. Bak evi karşıdan bakabilirsin. İşte bir yandan gördüğümüz ev.
Bak şimdi göstereyim. Şu adam geçsin de. Hı. Bu mesela ya daha demin gördüğünüz ev.
Ön tarafı havuz. Girişi öyle.
Hiçbir güvenlik kaygısı yok. Mesela Los Angeles'ta falan çok var bu tarz şeyler. Hani evsiz ol burada evsiz olmadığı için, işte uyuşturucu ve benzeri şeyler olmadığı için bayağı insanlar kapısı açık gidiyor geliyor yani.
Evsiz yok. Metro yok. Otobüs yok.
Hani <laughs> dönüyorlar plajdan ağırlıklarla.
Ağırlıklarla plajda çalışmışlar, dönüyorlar. Eşimin adının baş harfi. <laughs> Şans bak, bu en nefret ettiğim plaka. A O A D R. <laughs>
Rüya yazdırıyormuş düşünsene.
Sana sana çok gerçekten biraz anlatmaya evi nasıl bulacaksın yani, önde R var.
<laughs> Rüya. Herkes <laughs> Rüya yazıyor. Çok zor değil.
Hello, good evening, bonsoir.
Hello, hi, thank you.
Good evening, sir.
How you doing?
How about you?
Fine, sir. How about you?
And you speak Spanish?
No, English.
No? English?
And what else?
<laughs> Turkish.
Turkish?
Oh, is it is it uh, Shukriya, Shukran, Namaste?
<laughs> Şükran, teşekkürler.
Shukran.
Şükran.
Shukran, that's, that's more, that's more like Arabic.
<laughs>
Similar, but not.
Bravo. Ben, bonne soirée. Have a good evening.
Thank you so much.
That, that's French.
This is this is. Oh, you look my my nephew.
<laughs>
Clean the pier the sun Saturday and Sunday before the hurricane.
<laughs> Have a good day, sir.
Thank you, thank you, you too.
Thank, thank you, bonsoir. Yani gemi güneşleniyor.
E, şu R'li ev satılıkmış.
Rüya ev.
Rüyalı ev. Ve ne kadar? üç milyon mu?
Evet. üç milyon.
Ne bu burada yirmi dört bin milyon yazıyor ya.
yüz kırk, üç milyon yüz kırk üç bin.
List price yirmi dört milyon yazıyor.
Nerede yirmi dört milyon yazıyor?
Şurada yirmi dört milyon dolar. Almak isterseniz. R'li bir evim olsun dersen.
<laughs> Çok güzel olur. Arka bahçesi falan da var.
Bunu inceleyelim bari eve götürüp. <laughs>
yirmi dört milyon dolar.
Hı hı.
Yani biz her saat bölü beş yüz.
<laughs> Sıfır koruma. Hiç koruma yok ya. Ay tavşanı var.
Nerede tavşan?
Ay yerim seni.
Hı. Ya işler güzel olmuş. Erkek önden girmeliymiş.
Niye? Neden?
Erkek önden girip böyle bir kolaçan etmeliymiş. İçeride ne var, nasıl, ne durumda falan diye. Yani yol, yol vermemek gerekiyormuş kadına.
Yeni usul mü bu? Hmm.
Gel.
<laughs> Ayberk el sallıyor. Normalde burası Kızılderililere ait bir yer. Böyle Miami'ye giderken yolun ortasında, otoyolun ortasında bir yer yani. Normalde kasino illegal bir şey. Ama Kızılderililere değil. Yani sadece Kızılderililer kasino açabiliyor. O yüzden mesela Miami'deki Hard Rock Hotel de bir kasino ama sahibi Kızılderililer olduğu için açabiliyorlar. İşte bakın şöyle hiçliğin ortasında bir petrol ofisi. Fiyatı normal yerlere göre çok daha pahalı. Bir galonu beş dolar, beş küsür dolar. Ve böyle dönüyoruz. Burada da bir kasino var. Kaç kişi geliyor yani bu kasinoya acaba? Yolun ortasında.
Daha Miami'ye bir saat var. Naples'a bir saat var. Açık mı acaba? İçerisi de şöyle. Çaktırmadan çektim. İçeriği. Şimdi Miami'ye gidiyoruz. Miami'de biraz işimiz var. Onları halledeceğiz. Bir de ben her zaman Miami'ye gitmeyi çok seviyorum. Çünkü çok enerji veriyor bana Miami. Bizim orası birazcık daha sakin bir yer olduğu için Miami daha heyecanlı. Şimdi bu formalara logo diktireceğiz. Logo bu.
Ben bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. So this one because you know it's it's too big. So is it possible?
Okay. You cannot stop.
Ha, you can you cannot stop it. Ha, okay.
Okay. Biz de üniformamıza logo bastıracaktık ama logomuz çok büyükmüş. O yüzden şu an iptal. Bu kadar büyük yapmışız. Şu da forma. <laughs> Normalde Normalde görgüsüz gibi olacak.
Şöyle göstereyim. <laughs> Oğlum gayet.
Allah'ım ya. Biraz zamanımız kısıtlıydı. O yüzden dedik ki böyle sandviç alalım. Petrol ofisinden. <laughs> Petrol ofisi şey Vava. Vava diye çok güzel bir yer var.
Wow wow wow.
Normalde bayağı uyguna pizza da, kocaman pizza da veriyorlar. Satıyorlar ama o sadece akşammış.
Peçete almadık. Neyse peçetemiz var.
Ak- arkada peçete var. Öyle.
Hı hı.
Bunu yiyeceğiz.
Tamam, çok güzel bir şey gelmiş. Türkiye'de de var.
<laughs> Bu farklı. Niye açılmıyor ya?
Rüya parçalamaya çalışıyordu. Aç, açma. Niye açılmıyor? <laughs>
Ben pratik olacaksın bu hayatta.
Kasiyer kola için para almadı sağ olsun.
Hmm.
Bizi beklettiği için.
Hadi ya. Değil mi?
Çok enteresan nezaketler yapıyor. Hı?
Öyle film mi bu?
Hı hı.
Hmm. Bir de alabiliyorsun yani.
Hı hı.
Bu çok iyi değil mi ya? Sınırsız kola bedava.
Da bedava. Hı.
Ben de iyi yani.
Hı?
Ben de güzel zaten.
Çok sağ ol.
Adamın tipi.
Tamam.
Bedroom, bedroom. Burası yalnız şeyde Spring Break'te bayağı yoğundu. Şöyle arkası böyle bir sokak. Sağlı sollu barlar var.
Fort, Fort Lauderdale.
Fort Lauderdale.
Fort Lauderdale.
Fort Lauderdale.
Fort Lauderdale.
Böyle oteller var falan. Biraz küçük, küçük Miami. Yani Miami City, City Center.
Miami. Bir tane.
Daha böyle kiraların ucuz olduğu bir yer. Mesela Miami'de kira...
Çünkü çok yeni ev var.
Evet. Yani evler fena değil ve kiraları ucuz ama genelde bir artı bir ve
Havalimanı var, havalimanı var.
evet, havaalanı da var bu arada. Ve şeye Miami'ye kırk dakika falan uzaklıkta, yarım saat uzaklıkta. Normalde gökdelenler falan da var. Küçük minyatür bir Miami. Ama şöyle bence insan kalitesi daha farklı geldi bana.
Da zencilerin girebileceği bir sahil yokmuş.
Denize girebileceği sahil yokmuş. Bir tane varmış, ona da yol yokmuş.
Ona da yol yokmuş. Onun protestosunu yapmışlar.
Onun için mücadele etmişler. Ve bir dakika.
bin dokuz yüz altmış bir.
Ee, ve elin yıl evet, bin dokuz yüz altmış iki yılında sonuçlanmış.
Ekstra bir bilgi yok şu an.
Hop diye panik yap.
Ezran şey, su taksisine bindik.
Toplam üç saat sürecekmiş.
Arkamda tuvalet. Ama arka manzara efsane. Ya ben gerçekten gökdeleni seviyorum.
Bayağı kalabalık bir insan geliyor.
Seviyorum şu ışıklı görüntüyü valla. Evet.
Direkt batakhane.
Hey guys, you want shot? Thank you.